Metraj Merkezi kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlere bir önceki videomuzda ara toplamsız olarak oluşturup Excel'e aktardığımız tabloların bu sefer ara toplamlı olanlarını oluşturacağız arkadaşlar ve ardından bunların Excel'e nasıl aktarıldığını, nasıl bir işlemler yaptığımızı burada size göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere şöyle bir ekranımız vardı. Bir de bir önceki videoda bahsetmiştim size arkadaşlar. Bu ekran gittikçe büyüyor. Bu hoşuma gitmemeye başladı. Ben bunun yerine şöyle bir metot izleyeceğim bundan sonra. Bu ekranları parçalayacağım mecburen. Yani küçültmek adına. Şimdi arkadaşlar kolon perde için şöyle bir ekran tasarlıyorum. Burada ne olacak arkadaşlar? Bizim kendi işte etriye çiroz boyumuz vesaire varsa bunları manuel olarak gireceğiz. Yok eğer şey yapamıyorsak da arkadaşlar buradan doğrudan ölçüleri çizim üzerinden toplayabileceğiz ya da toplam boydan getirebileceğiz. Bu fonksiyonları da tanıtacağım size ilerleyen süreçte. Fakat ekranlarımızı artık daha küçük, daha minimal hale getireceğiz ki nerede işimiz varsa hepsine oradan erişebilelim ve bu gereksiz büyük ekrana ihtiyaç duymayalım arkadaşlar. Şimdi ben şunu kapatıyorum. Arkadaşlar şunu tekrardan ben bir yükleyeyim şöyle. Login diyeceğim. Şöyle bu yan sayfaya geliyor bu arkadaş. Bunu nasıl çözebiliriz? Ben tekrar gireyim. Arkadaşlar giriş ekranı normal, tamam mı? Giriş ekranından tekrar buraya yönlendiriyor bizi. Bundan yana sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Bizim ne zorumuz var ki biz tabloları böyle ara toplamlı istiyoruz. Şimdi buna bir değinelim. Arkadaşlar biliyorsunuz mesela şöyle bir baktığımız zaman şöyle bir projemizin olduğunu düşünün arkadaşlar. Şimdi burada sadece döşeme donatısı olmayacak, şey olmayacak, perde donatısı olmayacak. Yani bir sürü donatımız olacak. Biz bunları bir daha ayırmak istiyoruz arkadaşlar. Ayıralım ki neyi nerede yaptığımızı bilelim. Eğer bir hatamız, yanlışımız vesaire varsa bunlara nokta atış müdahale edip orada düzeltme yapabilelim. Yani o yüzden ayırıyoruz. Normalde bütün tabloları tek seferde de birleştirebiliriz. Fakat karman çorman olur ve bunları şey yapamayız. Ben olabildiğince hepsini birbirinden ayıracak şekilde işlem yapmaya çalışıyorum. Yani şöyle 14-15 katlı, 20 katlı bir yapınız varsa elinizde metrajını yapacağınız, bunlar ayrılması gerekiyor arkadaşlar. Hesabın net ve kontrol edilebilir olması açısından. Bu sebeple böyle yapıyoruz. Şimdi ben bu menüyü yan tarafa çekeceğim arkadaşlar. Biz evvela şöyle bir tablolar oluşturmaya başlayalım ki bunları Excel'e aktarabilelim. Şimdi şunlar bizim normal tablolarımız zaten arkadaşlar. Ara toplamsız normal donatıları seçiyoruz biz. Planın üzerindeki tekstleri. O bize şöyle tablolar oluşturuyor. Bu da normal arkadaşlar. Fakat bizim bir de ara toplamlı tablolarımız var. Mesela bu tablo şuradaki iki adet tablonun birleşiminden meydana geliyor. Şöyle yakınlaştırayım bir de görün arkadaşlar. Şu gereksiz ekranı da bir kapatayım. Ayrıca bir de şurayı büyüteyim şöyle, tamam mı? Daha net görünsün diye. Çünkü ben komutlarla iş yapıyorum.
Bu tablolarımız böyle zaten arkadaşlar. Burada herhangi bir ara toplam yok. Biz ne yapıyoruz burada? Ben şöyle göstermek adına şu ekranı getireyim. Şurada fonksiyonlarımız var zaten. Ben şurada döşeme donatısı metraj tablosu hazırla diyeceğim. Oluştur diyeceğim. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Bunları seçiyorum zaten. Bunları herkes biliyor. Böyle bir önceki videolarımızdan. Şöyle geldim. Bana bu tablomu oluşturuyor zaten böyle hazırda. Şimdi bizim bazen bu 3 tabloyu, 4 tabloyu, 5 tabloyu ara toplamlı şekilde toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Neden? Biz bunları hep beraber görmek istiyoruz. Yani hepsi beraber olsun. Bir de arkadaşlar ben şu üstteki tabloları kullanmayacağım bu videoda. Neden diye soracak olursanız ben donatı metraj fonksiyonlarını yazarken arkadaşlar burada 36 numaralı çapı unutmuşum. Yani fi 36'yı unutmuşum arkadaşlar. Bunlar bir çap eksik şekilde oluşturulmuş. Biz bu tablolarla bu tabloları birleştirmeye çalışırsak hata alacağız. O yüzden ben bunları normal bizim olması gereken adet kadar, yani donatı çapı kadar olan tablodan alacağım bu videoda. Şunlar da bizim için önceden yapılmış işler arkadaşlar. Orada gerçi 36'lık çap yoktu. Çok dert olmadı da yani ilerleyen süreçte önümüze çıkarsa diye onu da ekledim. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Ben şu tabloları sileceğim arkadaşlar. Şöyle siliyorum oluşturduklarımı. Şöyle bir silebilirse o da. Sildi. Şimdi arkadaşlar ben sırasıyla şuradaki döşeme metrajlarını oluşturacağım. Döşeme donatı metrajlarını şöyle tıklıyorum. Bir daha Enter'a bastım butonun üstündeyken. Şöyle geldim. Bu tabloyu da buraya oluşturuyorum arkadaşlar. Sonra geleceğim şu tabloyu. Sonra birkaç tane de daha büyük tablo oluşturacağım. Yani 2-3 döşemeyi birden seçeceğim bu noktada. Görebilmek açısından. Şunları şöyle konumlandırıyorum. Son olarak şunu ve şunu ve son olarak da şunu. Üçünü beraber alalım diye. Şöyle arkadaşlar bunları oluşturdu. Şimdi ne? Elimizde kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane tablo var arkadaşlar. Şimdi ben öyle bir şey istiyorum ki bana tek bir tablo yapsın. Bunları da ara toplamlı şekilde yapsın. Yani ben bunları hepsini sırayla göreyim. Şimdi arkadaşlar şurada tekil donatı metraj tablolarını Excel'e aktar var. Bir de birleştirilmiş donatı metraj tablolarını Excel'e aktar var. İşte biz bir önceki videomuzda şunu anlattık arkadaşlar. Yani bizim şu normal oluşturduğumuz tabloları Excel'e aktarıyordu. Hatta şöyle tekrar bir deneyelim. Patlamazsak iyi olur inşallah. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Bakın bu tablolarımızı Excel'i açıyor. Sayfalarını oluşturuyor. Bunların hepsini yazmaya başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde işlem yapıyor. Bunu tekrar bir göstereyim. Şöyle hızlıca yapıyor. Hepsini aktarıyor. Formüllü bir şekilde. Şimdi işlem bitti arkadaşlar. Kapatacak şeyi kapattı. Şimdi ben şöyle şurayı getireyim size. Buraya oluşturdu. Saat şu an kaç? Saat 21.58 arkadaşlar. Bugünün tarihi. Şunu şöyle açayım ben. Hemen açılsın. Bakın arkadaşlar. Benim oradaki tablolarımı Excel'e aktardı. Tamam mı? Excel'e aktardı ve bunları formüllü bir şekilde verdi. Mesela şuraya gelip biz çapımızı atıyorum 8 yaparsak arkadaşlar yer değiştiriyor. Tıpkı bizim normal Excel'de metraj cetveli yaptığımız gibi. Ayrıca şöyle ben şunu da yan tarafa çekeyim göstermek açısından.
Şöyle geleyim. Bir de arkadaşlar ben şuraya görünümü dondur seçeneği koymuştum. Onu da bir kaldırayım size göstermek açısından. Çünkü ben büyük ekranda çalışıyorum. Ondan böyle oluyor. Şöyle hemen geleyim şuradan. Şöyle. Arkadaşlar burada da genel toplamı veriyor. Bu tabloda sadece bir tane olduğu için, yani ara toplam olmadığı için burada da bu şekilde ilerliyor. Yani bizim tablolarımızı böyle oluşturuyor. Zaten icmali de görmüştük bir önceki videoda. Sonra buradan kilogram yerine ton da seçebiliyoruz. Net görebilmek açısından. Burası da böyleydi arkadaşlar. Şimdi bizim başka bir derdimiz vardı. Biz ara toplamlı tabloları da bu şekilde aktarmak istiyorduk değil mi? Şimdi ona da çözüm bulduk. Ben şimdi bu tabloları karışık bir şekilde birleştireceğim arkadaşlar. Yani rastgele herhangi bir şey olmayacak bu noktada. Mesela önce şu ikisini, sonra şu üçünü birleştireceğim. Şimdi burada donatı tablolarını ara toplamlı birleştir var. Donatı tablolarını ara toplamsız birleştir var arkadaşlar. Şimdi ben burada ara toplamlıyı seçiyorum. Geliyorum şu iki tane tablomu seçtim. Şuraya tıkladığım zaman arkadaşlar bakın geldi. Bu ilk seçtiğim tablo koduna bakalım. 32 22 04. Şöyle geliyorum arkadaşlar. 32 24 22 04. Bakalım şöyle koduna. Şu tablo arkadaşlar. Şu en başa gelmiş. Yani siz mouse'la şöyle seçmeye başladığınız an AutoCAD bunu ilk seçilmiş olarak algılıyor. Bunu en son seçileni de en sona atıyor. Bunun kodu kaç arkadaşlar? 690694. Hemen geliyorum ona da. Şöyle 69 0694. Bunun da ara toplamını getirmiş buraya yazmış. Hatta şöyle kontrol edelim. 1424 kilogram. Pardon 1424 metre. Şöyle gelip kontrol edelim onu da. 1424 metre. Evet ve 1424.35. Doğru arkadaşlar. Bu noktada da herhangi bir hata yapmıyor. Şimdi ben bir daha birleştirme yapacağım bu noktada. Şöyle bakayım, video kaydı devam ediyor. Evet. Şöyle ara toplamını bu sefer de şu 4 tane tabloyu alacağım arkadaşlar. Ben geliyorum. Şöyle şunun hizasında olsun. Geldim şöyle birleştirdi. Bu 4 tabloyu da birleştirdi arkadaşlar. Bakın hepsini getirdi böyle. Ara toplamlarını yazdı. Şöyle geleyim şu üstte. Buraları da renklendiriyorum arkadaşlar belli olsun diye. Şimdi bu elimize böyle geliyor. Ben şimdi tekrar bir birleştirme yapacağım. Maksat görebilelim arkadaşlar. Ben şu 5 tabloyu bu sefer birleştireceğim. Şöyle geliyorum şurada. Bakın bu 5 tabloyu da bu şekilde birleştirdim. Tamam mı? Burası da kaç? Totalde herhalde bir 1000 satır falan var. Evet, 1000 satır var burada. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Birkaç tane daha tablo oluşturacağım. Şu verinin çok olması açısından şöyle şunu da seçiyorum. Sonra şunu da seçeyim. Sonra şunu da seçeyim. Geleyim şuraya bir tane daha tablo yerleştireyim şöyle. Şimdi bunu da birleştireyim ara toplamlı olarak. Şöyle. Sonra geleyim bunu da şuraya yerleştireyim arkadaşlar.
Şimdi benim elimde kaç tane? 5 tane koca koca verisi olan satırlar, yani tablolar oldu. Bunda 1500 satır var arkadaşlar. Şunda 1000 satır. Yani totalde 3000 satıra yakın verimiz var. Şimdi biz bunları Excel'e aktarmak istiyoruz. Şimdi Excel'e bunları normal oturup elle yazsak arkadaşlar işin içerisinden çıkamayız. Birileri yorumlarda çıkıp şunu diyebilir. Table export komutu var. Onunla aktarabiliyoruz diyor. Şöyle yapalım. Aktaralım bakalım ne yapıyor arkadaşlar o. Şöyle table export diyeceğim. Ben geliyorum. Bunu seçiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Benim buraya oluştursun. Yalnız bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Burada CSV formatında oluşturuyor. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Comma separated values. Virgüllerle ayrılmış değerler manasına geliyor bu. Yani tam bir Excel yapmıyor. Excel olarak kaydetmiyor. Siz bunu açtıktan sonra Excel olarak farklı kaydediyorsunuz. Ben şöyle kaydettim arkadaşlar. Şuraya bir gelsin. Şöyle açayım onu da. Bakın arkadaşlar nasıl geldi? Bizim o içeriye aktardığımız herhangi bir biçimlendirme var mı? Ara toplam vesaire herhangi hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle dümdüz verileri aktarmış buraya. Şöyle geldiğimiz zaman bakın yazmış bunları. Hatta şöyle verilerde bozulma vesaire var mı? Ona bakmaya çalışıyorum şu an. Burada yok arkadaşlar gördüğüm kadarıyla herhangi bir bozulma. Olduğu gibi hücrelerini aktarmış. Fakat bu bizim istediğimiz değil arkadaşlar. Biz ne istiyoruz? Bu formüllü olsun, ara toplamlı olsun ve ben bunları dinamik olarak yönetebileyim. Şimdi geliyorum, benim bunları Excel'e nasıl aktardığımı size göstereceğim. Şurada birleştirilmiş donatı metraj tablolarını Excel'e aktar var arkadaşlar. Ben şimdi bunu seçiyorum. Seçtim arkadaşlar. Şimdi Excel açılıyor. Bunları Excel'e yazmaya başlıyor sırasıyla. Şimdi bu işlem biraz azıcık uzun sürecek. Çünkü bayağı bir veri var. Yazmaya devam ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, Excel'i böyle otomasyona bağlayabiliyorsunuz. Bunu Word için de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani aklınıza gelebilecek her şeyin API'ını kullanarak bu tarz işlemleri hızlandırabiliyorsunuz. Normalde şunları elle yapmaya kalkışsak yani bir günümüzü rahat yiyebilecek bir işlem bu. Şöyle ben donatı metraj tablolarının olduğu sayfayı açıyorum tekrardan. Şöyle getirdim. Şu tarafa gelsin. Sonra şu gereksiz tabloyu da bu tarafa alayım. Şu arkadaşlar 22.04 saat şu an. Şöyle açılsın bu Excel'de. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın burada yine geldi. Tamam mı? Benim ilgili şeylerimi oluşturdu. Bu kısımda. Bunları yazdı buraya. Ben şöyle şunları da şey yapayım. Şu görünümü dondur seçeneğini de kaldırayım arkadaşlar şuradan. Daha net görebilmemiz için. Şu şekilde. Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle umarım herkes görüyordur böyle. Bakalım. Şöyle arkadaşlar. Yani bize bu tabloları bu şekilde verdi. Şimdi ne yaptı arkadaşlar? Gitti bunları bizim orada verdiğimiz sıralamayla getirdi buraya yazdı. Sonra ara toplam satırında tablo kodunu esas alarak buraya yazdı arkadaşlar. Tamam mı? Sonra şuraya geldiğimiz zaman şöyle ben ineyim aşağı hemen. Şöyle inebilirsem.
Hatta şöyle kapatayım doğrudan orayı görmek için. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Ara toplamda geliyor. Bu ikisinin arasını şey yapıyor. Toplama formülüyle alıyor kendisi. Tamam mı? Her ara toplamlı olan kısım için bunları yapıyor. Bir de burada genel toplamını alıyor arkadaşlar. Bizim ne kadar ara toplam satırımız varsa bunları işte yazdığım algoritma bunları topluyor, derliyor. En son getirip buraya yazıyor kendisi. İşte burada da birim ağırlık var arkadaşlar. Birim ağırlıkla toplam boyu çarpıyor. Sonra burada da bunları tona çeviriyor. Kilogram cinsinden veriyor. Arkadaşlar bu işlemler bu kadar genel manada. Şimdi aynı formatın, aynı hızın, aynı verimliliğin kalıp beton için olan kısımları da var arkadaşlar. Ben kısım kısım size tanıtıyorum. Sizin de bu konuda söyleyecekleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Fikirlere açığım her zaman dediğim gibi. İnşallah bu özellikle Excel otomasyonu, Word otomasyonu, işte bu tip şeylere de değinmeye çalışacağım. Yoğunluktan dolayı şey yapamıyorum arkadaşlar. Böyle kısım kısım çekebiliyorum ancak. İnşallah ilerleyen süreçte onlar da gelecek. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.